Herkese merhaba arkadaşlar. Hepimiz için yepyeni bir dönem başlıyor. Bu dönem, bu eğitim öğretim yılı öncekilerden biraz daha farklı. Neden? Çünkü siz artık bir LGS öğrencisiniz. Bu sene başarılı olmanız çok önemli. Peki ya bu sene nasıl çalışmalısınız? Az önce de söylediğim gibi bu sene öncekilere göre daha farklı olacak. O yüzden siz de artık çalışma sürelerinizi, çözdüğünüz soru sayılarını arttırmalısınız. Televizyonda geçirdiğiniz vakti, telefonda, bilgisayarda geçirdiğiniz vakti minimuma indirmelisiniz. Eğer tabi bu sınavda başarılı olup iyi bir liseye yerleşmek istiyorsanız. Yoksa öyle hedefleriniz yoksa çok da şey değil, hani çalışmasanız da olur. Ama benden size bir tavsiye, mutlaka çalışın. Yapamam demeyin. Yapamam deyip kestirip atmayın. Neden yapamıyorsunuz? Sizin diğerlerinden ne eksiğiniz ola ki? Siz de yapabilirsiniz, siz de başarabilirsiniz. Başaracağınıza mutlaka inanın. Hadi şimdi kendimize bir yol haritası çizelim. Bu yol haritası için önce iyi bir liseyi hedefliyor muyum yoksa hedeflemiyorum? Eğer hedeflemiyorum diyenler varsa onlara bir güle güle diyelim. Bay bay. İyi liseyi hedefleyenler için de şöyle bir yol haritası çizelim. İlk önce hedeflediğiniz lisenin fotoğrafının bir çıktısını alın ve o fotoğrafı çalışma ortamınızda güzel bir köşeye koyun. Çalışma ortamınızda koyduğunuz o güzel köşede dursun o fotoğraf. Ve ders çalışmaktan her sıkıldığınız anda kafanızı kaldırın, o liseye şöyle bir bakın. Bu fotoğraf sayesinde motivasyonunuzu arttıracaksınız. Ders çalışma programı gibi saçmalıklarla sakın uğraşıp vakit kaybetmeyin. Biliyoruz, sen de biliyorsun, ben de biliyorum arkadaş. Uymuyoruz bu programlara, uymayacağız da. Allah Allah. Uğraşmayın bunlarla, boş verin. Araştırmalara göre ders programı hazırlayan öğrencilerin %99'u bu programlara uymamaktadır. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Ama biliyoruz, uymuyoruz işte bu programlara. Bu programlara uymadığımızda da motivasyonumuz düşüyor. Ders çalışmak istemiyoruz. Diyorsun ki diğerlerini yapamadım, o zaman bir sonrakilere de yapmayayım, ne gerek var diyorsun. O programı iptal ediyorsun o günkünü. Diğerleri sonra iptal edile iptal edile hiçbirini yapmamaya başlıyorsun. Hele bir de bu programları sizin yerinize bir başkası hazırlıyorsa, bir başka kişi hazırlıyorsa Allah, o programa hiç uyamazsınız zaten. Dediğim gibi bu program işinden vazgeçelim. Başka bir yöntem izleyelim. Yöntemimiz şöyle olsun. Kendimize günlük ödevler verelim. Her gün gece yatmadan önce bir sonraki gün neler yapacağınızla ilgili bir not defterimiz olsun, oraya yazalım. Diyelim ki yarın şu konuyu çalışacağım. Bu konudan şu kadar soru çözeceğim. İşte şunu şunu yapacağım. Şu kadar sayfa kitap okuyacağım. Not defterimizde onlar yazsın. Diğer gün olduğunda bunları sırasıyla yapalım. Yaptığımıza işaret koyalım. Yaptığımıza işaret koyalım. Hepsini bitirmeye çalışalım. Bakın günlük yaptığımızda daha kolay olacaktır. Haftalık, aylık programlar sizi yoracaktır, moralinizi bozacaktır. O yüzden dediğim gibi günlük ödevler vererek günlük ödevleri yapmaya çalışın. Hatta bunu ailenizle birlikte yapabilirseniz o daha da güzel olur. Aileniz sizi kontrol altına almış olur. Bu ödevleri verirken kendinize bir anda çok yüklenmeyin. İlk gün 500 soru çözeceğim diye böyle saçmalıklar yapmayın. Yavaş yavaş arttırın. Yavaş yavaş sindire sindire arttırın. Öyle hemen çok fazla ders çalışacağım diye başlarsanız bu işe çok çabuk sıkılırsınız.
Yavaş yavaş başlayın, arttıra arttıra gidin. Bu çalışmalarınızda size en çok yol kat ettirecek şey yanlış yaptığınız veyahut da çözemediğiniz sorular olacak. Bu sorular sizlerin hangi konularda eksiklerinizin olduğunu, hangi derse daha fazla ağırlık vererek çalışmanız gerektiğini görmenizi sağlayacak. Anladığınız, test çözerken hep yapabildiğiniz konuları kısa tekrarlarını yapın. Öyle sürekli onlara dönüp dönüp onları çözmeye çalışmayın. Bu size herhangi bir yol kat ettirmeyecektir. Eğer bunu yaparsanız yerinize saymaya devam edersiniz. Ama yapamadığınız konularda işte dediğim gibi bu yanlışlarınızı, yapamadığınız soruları öğretmenlerinize, ablalarınıza, abilerinize çözdürürseniz çok büyük yollar kat edebilirsiniz bu süreçte. Sorular için elinizde bir defteriniz olsun. O soruları kesin, oraya yapıştırın. Ardından çözümlerini öğrenin. Herhangi birini bulun çevrenizden. Abiniz, ablanız, öğretmeniniz, arkadaşınız kim olursa onlara sorun. Onlardan çözümlerini öğrenin ve o deftere geçirin. Bu defter ilerleyen zamanlarda konu tekrarları yaparken işinize çok yarayacak. Sakın ha çözülmemiş, yanlış yapılmış soruları çözümsüz bırakmayın. Rakipleriniz çalışmaya başladı. Sizler de artık başlayabilirsiniz. Yaz tatilinde ders çalışmaya başlayın ama öyle kendinize çok fazla yüklenmeyin. Okullar açıldığında daha çok ders çalışacaksınız. Ödevler olacak, o olacak, bu olacak derken ders çalışmaktan sıkılmış olacaksınız. Eğer şimdi çok fazla yüklenirseniz. Şimdi de çalışın ama azar azar, arttıra arttıra çalışın. Çok fazla yüklendiğinizde okullar açılınca sıkılmış bir moda girersiniz yoksa. Bu süreçte biz de sizler için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ders videoları çekeceğiz, soru çözüm videolarımız olacak, rehberlik videolarımız olacak. Bu videolarımız sayesinde sizlerin çalışmalarına az da olsa katkı sağlamaya çalışacağız. Hazır mıyız? Başlıyor muyuz? Öyleyse haydi başlayalım.